Açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, bitti mi? CTE 2022 açık cezaevi izinleri ne zaman bitecek, son durum ne? Türkiye'deki binlerce mahkumu yakından ilgilendiren açık cezaevi izinleri uzatıldı mı merak ediliyor. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü tarafından cezaevlerindeki son durum kamuoyuyla paylaşılmıştı. Yargı paketi içerisinde yer alan bilgilere göre CTE, 2 ay süreyle açık cezaevi izin süresi uzatılmıştı. Açık cezaevi izinleri ile ilgili son dakika gelişmeleri mahkum ve mahkum yakınlarının gündeminde yer alıyor. Koronavirüs salgını sebebiyle Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü tarafından cezaevi izinleri uzatılmıştı. Ay sonuna doğru gündeme gelen konuya yönelik Adalet Bakanlığı'ndan beklenen açıklama beklenirken bu yönde cezaevi izinlerinin son durumu merak konusu oldu. Açık cezaevi izinleri, 31 Ocak 2022 tarihine kadar 2 aylık uzatılmıştı. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü açık cezaevi izinlerinin yeniden uzatılması konusunda henüz bir açıklamada bulunmadı. 15 Nisan 2020'de denetimli serbestlik tedbiriyle evlerine gönderilen mahkumların izinleri 30 Kasım 2021'de sona erecekti. TBMM Genel Kurulu'nda İcra ve İflas Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi görüşmeleri düzenlendi. Partilerin ortak önergesiyle kanun teklifine ihdas edilen maddeyle ceza infaz kurumlarındaki COVID-19 izinleriyle ilgili düzenlemede değişiklik yapıldı. Mevcut düzenlemedeki açıklama ise şu şekilde, COVID-19 izni ile ilgili mevcut düzenlemedeki Sağlık Bakanlığı'nın önerisi üzerine Adalet Bakanlığı tarafından, her defasında 2 ayı geçmemek üzere 9 kez uzatılabilir şeklindeki ibare, her defasında 2 ayı geçmemek üzere 12 kez uzatılabilir olarak değiştiriliyor. Konuya dair resmi bir açıklama ise henüz bulunmuyor. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün de konuyla ilgili bir sunum yaptığı kabine toplantısında, iznin uzatılmamasının kararlaştırıldığı öğrenildi. Bu tarih itibariyle ceza süresi dolanlar geri cezaevine dönmeyecek. Ancak ceza süresi henüz dolmamış olanlara Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nce cezalarının geri kalanını çekmesi gerektiği tebligatta bildirilecek. Dönmeyenler firari sayılacak ve haklarında yakalama kararı çıkarılacak. İlgili kurumlar hükümlülerin cezaevlerine dönüş prosedürüyle ilgili yol haritası belirlemeye çalışıyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.